Bir de bunu bu videoyu çekelim. İki video birden olsun gerekirse. Olmazsa da tek video olur. Birleştiririm. Şimdi geldik asıl olaya arkadaşlar. Bunu P V E'de denemek. Assassin Ringlerimizi taktık. Full Dex'siz. Hatta şunu da takayım. Şu oyunda şu an benden fazla A P'li yüzde yüz oyuncu vardır. Kabul ediyorum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. bin beş yüz doksan. iki yüz elli ile iki yüz altmış arası. iki yüz yetmiş arası. Unutmayalım. Hani iki yüz kırk yediye kadar düşebiliyor. O da sekme olayından. Normal. Unutmayalım bunu. Şimdi Golden Ring'i takıyorum. Senin takılarını çıkartıyorum, haberin olsun. Hiçbir takım yok. Değersiz bir çar. Epic değil yani. iki yüz altmış yedi ile iki yüz yetmiş vuruyorum. iki yüz elli vuruyorum. Aradaki fark ne? Sadece arada bir on de- damage oynaması. Bakın. Videoyu durdurarak izletebilirim. Arada bir sekmesi normal zaten. Sekiyor. O, o D P S konusuna girmiyorum. Okey. Bu konuyu çözdük mü şu an? bin beş yüz doksan A P. Girdik değil mi? Geliyoruz Rangers'a. Şu an şunu öğrendik mi? Epic itemle basit itemin arasında bir fark yok. Takıyoruz takılarımızı. Kaç vuruyoruz dedik? iki yüz elli iki yüz yetmiş arası değil mi?
Evet evet.
Tamam. Zaten full dex'lik. bin beş yüz otuz üç, otuz üçe düştüm. altmış damage düştüm. iki yüz elli iki yüz altmış arası. Normal mi? iki yüz altmış ikileri görüyorum geri. iki yüz altmış üç, iki yüz kırk dokuz. Bir tane iki yüz kırk dokuz gördüm. Kaçırmayalım. iki yüz kırk dokuz bir tane gördüm. iki yüz elli altı. Kaç dedik zaten? iki yüz elli ile iki yüz yetmiş arası değil mi?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar full takı ama şöyle. Burada en büyük olaylardan bir tanesine geliyor, geliyorum. Arkadaşlar yedi beş Dex bonus düştük gene. Unutmayın. Buradan üç tane Dex bonus kırptık. Buradan bir tane Dex bonus kırptık. Buradan dört de Dex bonus düştük. yirmi kırptık. altmış damage düştük ama hala yüz, iki yüz elli vuruyor. iki yüz elli iki yüz altmış vuruyor. O iki yüz altmışı da gördük. Ee, ben sadece forma atacağım ya. Benlik sıkıntı yok. Ben oyunun başlangıcı da olsa ne, görmek istiyorum abi. Artı basılacağı gün zaten oynarız da. Önemli olan şu anki şey gelişim.
Yani şimdi şöyle mi diyoruz? Basit itemin epic itemle arasındaki fark artı olması. Artılanması. Normal mi şu an bu? Medium ayarlarında oynamıyorum ya, bir tık yüksek. F P S sabit. Dur onu videoyu çekeriz. Ona cevap verirsiniz. Benlik sıkıntı yok. Ben atmam gerekirse. Madem hani böyle bir iki kişi bu konuyu konuşuyor. E, sorayım ona göre cevap cevap alayım sizden de. Yani sizce artı basılması, yani bir epic'in artı basılması mı önemli? Epic oluşu mu önemli basitten?
Bu olayın artıyla alakası yok. Sonuçta takıların arasında fark var yani. Demek oynaması lazım.
O zaman hiç kimse artı basılana kadar almaz o zaman. O mantıkta bakmak lazım.
Ya öyle bir şey yok yani. Fark olması lazım.
Artı basılınca diyorsun da şimdi o zaman piyasada ölecek. Kimse de item almayacak mantık olarak. Yani kesinlikle kimseyi kötülediğim ya da bir şey yok zaten. Linç bile yiyebilirim. Bilmiyorum, linç yiyeceğime inanmıyorum da. Şimdi H P değiştirdik. Yani çekeyim de bakalım, destek gelirse paylaşırız. Ya zaten community adamlar her türlü istediğin şeyi yap, bize dönüş olarak ee, bekliyoruz falan demişlerdi. Erken erişim abi, her türlü paylaşabiliriz bunu. Benim istediğim, ben bir şey yapıyorsam arkamdan saçma saçma yok artı basma yok şu falan. Ya benim arkamda durmayacaksanız bunları anlatmaya gerek yok bu arada. Geçtim abi.
Yani biz biz bir şeyi kötülemiyoruz. Sadece gösteriyoruz aradaki farkları.
Hı. Atak düştü bin dört yüz seksen üç A P. Okey miyiz? iki yüz elli, iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli beş, iki yüz kırk sekiz, iki yüz elli. yirmi yirmiden seksen mi değişti? Her deme işte. Evet. Ne diyorsun? Aa, dokuz neki takmamışım lan daha. <laughs> Pendantı takmamışım. dokuz dex'i takmamışım. Oğlum H P'ye abanalım mı chat okçular?
<laughs>
Okçular biz iki yüz elli beş H P oynasak, kırk dex oynasak bence daha iyi. Neki taktım. iki yüz elli beş. Daha iki yüz altmış. Evet arkadaşlar. altmış damage düştüm. Aradaki fark sadece yedi.
Yani yediden toplayınca yirmi bir ya da otuz damage artıyor. Evet. Şimdi normal küpelere geçiyorum. Assassin Ring'leri salıyorum arkadaşlar. Kabul müyüz? bin beş yüz on altıya düştük. Anlatıp durma. Tamam yeter diyeceksiniz. Ama şöyle. doksan beş H P iki yüz kırk iki. Unutmayın bakın. bin beş yüz on altıya düştük. iki yüz elli, yedi, iki yüz altmış, iki yüz kırk. Bak iki yüz kırk beşi görmeye başladık. İyi. Yo, görmüyoruz mu? Gene görmedik. Of of, şu iki yüz kırk beşi görmem lazım. Bir dakika. Hemen takalım, iki yüz kırk beşi görelim. Dex'leri öldürüyorum arkadaşlar. Hemen vurduk. iki yüz elli beş, iki yüz. Tamam. Dex beş bonus. Dex yedi. Dex dört. Bakın Dex dört, unutmayın bunu. Dex yedi. A P bin dört yüz yetmiş sekiz. iki yüz A P, yani yüz yirmi A P oynadık şu an. yüz yirmi A P oynadık ve aynı vuruyor. Tamam. E, Neck'i çıkarttım, sürpriz de olsun. dokuz neck. Bakın dokuz Dex neck'i de çıkarttım. iki yüz elli üç, iki yüz elli üç, iki yüz elli üç, iki yüz kırk beş. Evet. Neck'i çıkartırsanız iki yüz elli ile iki yüz elli üç, iki yüz kırk beş görüyorsunuz. Normalde neck'i çıkartmazsanız dokuz dex, bakın unutmayın dokuz dex'ten bahsediyoruz. E, iki yüz elli beş vuruyorsunuz. Neck'i çıkartırsanız iki yüz elli vuruyorsunuz. dokuz dex veren bir şey sana bu kadar fark ettiriyor. Bu kadar abi. Silahı takana kadar dex verip e, kalanı öyle zaten.
Silah zaten iki yüz otuz yedi dex istiyor.
Evet, bu iki yüz otuz yedi dex istiyor. altmışta sabitleyeceğim. Almadım kanka, şu an itemleri deniyoruz. Nexiz vuruyoruz ha. dokuz neki satayım, ben sekize düşeyim chat. H P çarı yap bir dene. Kanka elimdeki Vixen değişir. Ana doğru lan. yirmi G B'lik çardan on G B'ye düşelim mi chat? Tamam düşelim, bekle. Kaç H P olsun? yüz on H P uygun mudur arkadaşlar? yüz on. Yok, görev itemleri düşürür kanka. O kadar değil ama. yüz on beş yüz on arası iyi mi?
yüz on yüz on beş iyi mi? yüz on yaptım abi. altmış beş verdim. Dur lan. Assassin Ring'le Erenik'le Ranger Ring var deneyeceksen. Deniyoruz oğlum, her item var zaten. yüz yirmi oldu. Biraz düşürek mi? Koyar mı lan Anadolu çocuğuna?
O kaç istiyorsa o kadar ver ya. Gerisini daya H P'ye gitsin.
Yok ya, iki yüz on yediye düştüm.
yüz yetmiş iki istiyor.
Evet. Chat, her şeyimizi satıp Golden Ring'e tak dönüyoruz.
iki bin beş yüz mana.
Geçiyorum abi. Hazır mıyız? bin iki yüz seksen dört A P. iki yüz vuracağız. Her iddiasına giriyorum. Dur. Assassin Ring bir takayım. İlk önce Swiftness'larla deniyoruz.
Bence yine iki yüz kırkları görür.
iki yüz kırk görüyorum. Arkadaşlar bakın tekrar gösteriyorum. yüz yedi A P'li bir çardan e, bin altı yüz A P'den bin iki yüz seksene düştük. Diğeri iki yüz altmış vuruyordu. iki yüz elli iki yüz altmış arası vuruyordu.
Arada üç yüz A P desen. <clears throat>
üç yüz A P, üç yüz A P düşüyorsun. Arada tek fark yetmiş damage oynaması. Her beşlide. Takılarla deneyelim. Görev itemleriyle. Şimdi bu çar ne kadar ediyor biliyor musunuz? Şu bir buçuk iki buçuk G B. Şunlar toplam e, emek istemeyen şeyler. Hemen bir geçelim. Çağıralım şunu. iki yüz otuz sekiz, iki yüz kırk. Görev itemleriyle daha iyi vuruyorsun. Ringi de tak. Arkadaşlar görev itemleri. Evet, iki yüz kırk. Arada on dex var. Her birinden on dex oynasa elli dex için yirmi milyarlık char'la aramızdaki fark.
Ne güzel oyun. Pay to win oy- yapmana gerek yok. Pay to win'le bunun bir alakası yok. Anlamadığın konu şu. Benim bak anlatmaya çalıştığım şey şu. Biz char'a item koyuyoruz, upgrade yapıyoruz. Dungeon'lara giriyoruz. Dungeon'a girmeye gerek yok bu takılar için o zaman. Benim anlatmaya çalıştığım şey bu. Assassin Ring'leri takıyorum. Full Dex iki bin üç bin üç yüz A P'li bir okçu. iki yüz otuz. Oğlum Assassin Ring bir sik oynatmıyor lan. <laughs> Zehir hasarı falan da değiştirmiyor.
<laughs> Aynen. Daha zor ya.
Rezalet falan deme kanka. Bunun bir bu bug olduğunu düşün, düşünelim. Öneri verelim. Bakın öneri olarak lütfen kötülemek, karamsarlık yazmayın.
Aynen aynen.
Şu an oyunun e, başındayız. Örnek veriyorum. Bakın. Yeni bir char açtım. Geldim, hiçbir şeyim yok. Sadece elimde bir tane Golden Bow sekiz var. Bir iki G B'lik. Endgame. Bitti. En iyi char senin. Olay bu oluyor kısacası. iki yüz kırk vuruyor lan. Bence de büyük karak- bütün karakterlerde vardır da dediğim gibi. P PvP'sini gördük zaten, konuşmaya gerek yok. Vixen'ı takmıyorum ki. Oğlum A P'ye bak. iki yüz on yedi dex verdim. yüz, yüz yirmi H P canıma bakar mısın? Vixen'i takmıyorum ki.
<laughs> Acaba sekiz dex yerine altı dex veren takı görevi var. O daha mı iyi diyor. Burada işler ters işliyor herhalde.
Evet. Yorum sizin. Arkadaşlar videoyu foruma atarım. Ee, umarım G M'ler güzel bir bakış açısıyla yaklaşırlar ve ee, güzel bir cevap alırız. Yani çünkü gerçekten epik takıların bir tık daha fazla vurması. Ya ölürüz abi, umursamayalım. Tek yemekten korkmayalım. Herkes item yapmaya çalışsın gerekirse. Ama yani bu kadar bin iki yüz A P'li bir adam gelip benim bin altı yüz A P'li bir char'ımdan sadece elli az vurması bana koyuyor. Samimi konuşmak gerekirse. Şu an bu arada bunu da göstereyim de. Vixen'i göstereyim.
Bu arada bu kombin var ya, şu anki kombin başlangıç kombini arkadaşlar. Yani gerçekten karakterin başlangıç kombini. Amacımız, tekrar söylüyorum, kötülemek değil itemleri. Tam tersi çok iyi itemler ama bunlara bir tık buff gelmesi gerçekten gerekiyor. Vixen'ımız nerede?
Çöpe attın ya kanka en son.
He?
<laughs> Yok yok, arkada.
Oğlum.
En arkada herhalde. <laughs> Bak bakayım.
Dur manyak. Vixen takamıyorum.
Aha aha.
Yani o kadar A P'm düşük. Bakın yani Vixen ta- takamıyorum altmış beş levelde. Fixlesinler. Aynen öyle. Fixleyelim lütfen. Takamıyorum abi. iki yüz on yedi A P. Bak dur, bin damage'de deneyeyim mi lan? Wolf'süz. Oğlum böyle bin beş yüz canım oluyor lan benim. Buff'te basmama gerek yok. iki yüz vuruyor. Allah razı olsun. bin damage'de düştü. Dur. Evet. bin damage'e düşerseniz bin altı yüz damage, e, A P'li bir char'la aranızda fark oluyor. Ama bin damage'e düşmeniz lazım. Onun için de, e, ne lazım? Wolf atmamanız lazım. Ki oyunda adrenalin atmayacak kimse yok herhalde. Tamam. Yok, no.
Ha, boşsuz mu vurdun acaba?
Evet, normal Wolf'suz vuruyorum şu an arkadaşlar. Adrenalinsiz vuruyorum. Öyle iki yüz elli vuruyor. iki yüz on vuruyor. Arada sadece elli damage var. Wolf'ta adrenalin de gerek yok. Hemen denedik. Bastık. Bunu dediğim gibi ben paylaşacağım. Umarım ses oluruz. Umarım bir şeyler olur. Bir daha denedik. iki yüz kırk.
Yani olması lazım. Şart yani.
Daha fazla yormayalım videoyu. Bizim için bu kadar yeter.